Kanalıma hoş geldiniz değerli Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan severler. Bugün sizlerle yepyeni Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan videosunu paylaşacağız. Oynadıkları dizide Seher ve Yaman karakterini canlandırarak gönülleri fetheden, isimlerini yaddaşlara yazan oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen muhteşem görüntüler, özel paylaşımları sizlere sunuyoruz. Değerli izleyicilerimiz, iki aşık çiftimiz Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın yaptığı aşk paylaşımı herkes tarafından büyük bir beğeni ve sevgiyle karşılanıyor. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan oyuncularımız Seher ve Yaman karakteri herkes tarafından beğenilerek izleniyorlar. İki sezondur beraber çalışan oyuncularımızın ayrıldıktan sonra yaptıkları paylaşımlarda dikkatlerden kaçmadı. Değerli izleyicilerimiz, eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalımıza abone olup özel ve değerli düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar diyoruz. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.